Yasak olduğunu bildiğimiz halde yaptığımız bir şey, mesela alkollü araba kullanıyoruz.
Askeri girişten ve bitişine kadar cep telefonu kullanmak. Ve hiç kimse yakalayamadı bunu.
Trene biletsiz bindim. Ankara Balıkesir arası. Bayağı uzundu yani.
Ondan sonra içmek. Ama alması yasak değil mi? Doğru, evet.
Gece ondan sonra alkol almak için bayideki amcayı zorladım.
Çimlere basmak olabilir.
Çimleri genellikle çiğnemeyi severim. İzmirliyim.
Trafik kurallarına uymamak. Kırmızı ışıkta geçmek.
Ehliyetsiz araba kullandım.
Kızlar tuvaletine girmek.
Diş macunu ortadan sıkmak.
Kopya çekmek. Hiç tanımıyorum.
Kaçamak yaptık.
Yasak olan yerde duruyorum şu an. Taksiciyim kendim.
Mesela avcılık belgesini almadan balık tutmak.
Kapalı ortamda sigara içmek.
Biraz irademi güçlendirmek için yani sigara içiyorum hala, yani sigaramı güçlendirmeye çalışıyorum.
Mesela adam dövdüm. Birkaç kişinin gasp ettim, o kadar, başka bir şey yok.
O da bizde gizli kalsın. Yasak zaten yani. Gizli olduğu için yapıyoruz.
Kurallar çiğnenmek içindir benim için. Hani yasak olabilir ama bana göre doğruysa o şeyi yapabilirim yani.
Var. Gizli aşk.
Aşk. Yasak aşk. <laughs>